Evet arkadaşlar, güzel Bodrum'unda da böyle denizin geldiği hale bak. Eleman temizliyor ama çöp nereden gelir ya bu kadar? Vay anam. Ama
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
evet, Bodrum burası arkadaşlar. Denizi bakın, az önce buralar nasıldı? Leş gibiydi değil mi? Şimdi nasıl? Pırıl pırıl. Yani ekibi gerçekten tebrik ediyorum. Bakın aynı yer. İşte bu. Yani bir şeyler kötü gidebilir. Önemli olan onu ne yapmak arkadaşlar? Onu düzeltmek. Evet. Gerçekten elemanları tebrik ettim. Pırıl pırıl olmuş bak. Deniz. Bodrum'a da yakışan budur zaten. Şöyle bak, şuraları çekmiştik. Böyle.